ما تقعد طيارة خلص دي. يا ربي انا عم نور كيف ما بعرف انا كيف صوتي نور واحد يا كامل هاي الطريقة عندما قال يلا وراك يعني يا امي يا ربي مو الله بلقي لا اسمع برا سموك من جوا من جوا

Oğlum boynu ağrımıyor mu lan böyle bakıyor şeye, çete? Hmm, ben o zaman başka videoda duyu izlemişim ya. Bir de bu çocuğun hep şeyi, adını sen getirdin, ismi değişik yayınlarda. Kimin? Şeyin Aslan'ın kendisini kullanmıyor sanki. Kanka ghostlanıyor adam. Normal. <laughs> Şeba <laughs> <laughs> bu kalıyor, yasar ne halde kalıyor? Bu kardeşiymiş ya. Ama hiç benzemiyorlar. <laughs> bu tam <laughs> <Sırlılar> ya. Bu tam ya. Baba tarafına çekmiş herhalde. Baba tarafına Ben herhalde. Baba tarafına çekmiş herhalde. Baba tarafına lazım. بس انتبهوا كيف حالكم şöyle bir şey var chatten şu an gördüm de ulan Türklerin sakallarıyla niye yabancıların ki hep böyle şey mesela belli oluyor mesela bak Suriyelilerin ki böyle ince Bak bir de bizimkine bak Benimki tam barzo <laughs> Mesela bir çoğu öyle. He. Türkiye'deki insanların hepsi neredeyse böyle sakalları. Bunun bir çoğu böyle. Suratı bembeyaz. Yandan böyle azıcık geliyor bıyıklar. köse Değil gibi. Mi? aynen. Öyle <laughs> ne Ya ya. Ama o Türkiye'ninki daha iyi. Tabii daha iyi baksana böyle köse, köse mi gezeceksin? Benimkine bakma mesela çok tatlı. Kendine tapanlar da bugün. lan? <laughs> Şu هدي جانو للدمج كي جيت يلا شباب شباب يلا تيجي لازم اللازم نفتح لا ما ما نقدر لازم الكل يحرقوا زونهم يحرق جبت طقم نسامون جيب دبا لنا لا زونو بلاك هايني راح هاكم بالبيت ضربته 10 دقيقه يا اللي عتال واحد منهم نوكا اللي عندنا يا بدي رجع سيارة من هون عنا كانوا اللي فوق ترى طب يا ليش ما يروح بعدين راح يروح O o değil de sıra 33'e düşmüşüz. Hediye için çok teşekkürler arkadaşlar sağ olun. Abone ol yeni çeri. 말씀. Baharız ya. Ha? Bu maşallah AFK olduysa vurmuşlardır. Ha aynen anca öyle vururlar. bir ara Abu masalı vurmuş. Bari bir şey de var, diyor da? ki yayın balıkları diyor. Tamam mı? Abu masalın 23 kilim 24 kilim ne var? Bunun 2 kilim 3 kilim ne var? O da zaten onlar o yanlışlıkla vuruyor. Ne bitiyor maksaya sar?